Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Forza Motorsport oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak 500 abone hedefine destekte bulunursanız bu arada çok çok sevinirim. Şimdi iyi eğlenceler, keyifli seyirler diliyorum. Vay, 8. seviyeye atlamışız. Sürücü seviyemiz 8 artık. Çok iyi. 10.050 kredi puanı kazanmışız. 50 nereden geldi tam olarak? Yarış bitişi. 4950, yani yuvarlak hesap yapamadınız mı onu? 20.050 kredimiz var abi toplamda. Çok iyi. Tamam. Şimdi devam et diyorum. Bir sonraki yarış parçalı bulutlu bir havada. Öğleden sonra 3'te. Yarış uzunluğu 6 tur. Antrenman turu 3 tur. Neden mesela o şekilde ayarlanmış acaba? Gerçekte de öyle mi? Merak ettim. Neyse, şimdi geliştirmemiz var mı yapabildiğimiz, ona bakalım. Mevcut 350 kredimiz varmış. En son yol tutuşu, frenleme geliştirmesi yapacaktık değil mi? Yapabilirsek tabii ki. Platform ve yol tutuşu. Bunu yapamıyoruz zaten. Bunu da yapamıyoruz. Bunu, şunu yapabiliyorum. Bu bana ne katıyor? Çok bir şey katmıyor gibi. Yakıt ve havayla ilgili bakalım, geliştirme yaparsak ne oluyor? Hızlanmayı artırıyor daha çok. Bunların hepsi hızlandırmayı artıran şeyler. Ara soğutucu. Evet. Lastiklerle ilgili ön lastikleri geliştirebiliyor muyuz? Geliştirebiliyoruz. Ön lastikleri 265 mm yapabiliyoruz abi. Hızlanmamızı azaltıyor ama. Çok da değil aslında. Başka tekerleklerin mesela geliştirmesi var mı? Oy, A tekerlekleri. Bu çok güzel gözüküyor lan. 25 kredi istiyor. Bence gayet iyi. Şöyle bir değişiklik yapalım abi jantlarda. Altın rengi. Bence kırmızı daha çok yakışıyor gibi ama. B tekerlekleri ne? Jant ne yapıyor? He. Burada bir değişiklik yapıyor. EK tekerlekleri diyor. LQ, R, SV, W, Z. Abi şu janta karar verdim. Trackstar 4. Hem jantın iç, yani dışındaki kırmızı çizgi hoşuma gitti. Hem jantın dizaynı hoşuma gitti diyeyim. Okey, çok da pahalı değil zaten. 25 kredi. Tamamdır. Şimdi güç aktarımı diyor abi. Şanzıman, şaft, hızlanmayı artıran, yol tutuşunu artıran geliştirmeler. Ve çok da pahalı değil. Yapalım abi o zaman. Diferansiyel geliştirmesi de yapabiliyoruz. Bir gelişme kaydetmiyoruz ama yaptığımızda. Neden öyle? Şanzıman hızlanmayı artırıyor.
Frenleme ve yol tutuşunu da artırıyor. Ama ona paramız yetmiyor. Debriyaj. Başka ne yapabiliyoruz abi? Arka kanat yapabiliyorduk. Hızlanma 6 değerinin üstüne çıktıktan sonra bence spoiler eklemeliyiz diye düşünüyorum. Ön tampon bile hızı yavaşlatıyor. Ne alakaysa. Kaput. Kaput iyi. Ama çok az bir fark oluyor. Şuraya iki tane delik mi ekleniyor sadece? Dönüşüm ne abi? Üf. Ne oğlum? 3000 kredilik. Ha, motor değiştiriyoruz. Vay, V12 motor takabiliyoruz mesela. V10. 3.8 litrelik, 4.5 litrelik, 5.2 litrelik, 6.5 litrelik motorlar var burada. Güç aktarım değişimi diyor. AWD nedir bu acaba? Motorla alakalı büyük ihtimalle. Neyse, bu çok da işimize yaramıyor aslında. Birer puan kaybediyoruz. Abi şöyle yapalım. Frenimiz kötü olsa da yavaşlamamız okey olsun. Hızlanmamız artsın. Bence. O yüzden şanzımanı geliştirebiliriz. Hızlanmamızı yani. Hatta şunu yapalım. Hem yol tutuşu artsın hem hızlanma artsın. Debriyajımızı geliştirdik. Bunu hala geliştirebiliyor muyuz? Hayır. Ne kadar kaldı? 125 puanımız kaldı, kredi puanımız. Başka bir değişiklik yapabiliyor muyuz? Ön lastik genişliğini bir tık arttırabiliyoruz. Yine frenleme ve yol tutuşunu az da olsa yükseltiyoruz. Yükseltelim abi. Tamam, onayla hepsini. Kaç puana yükseldik? 641. İyi, gayet iyi abi. Devam ediyorum.
Yas Marina South Circuit provides tons of passing opportunities due to so many technical turns packed into such a short distance. If the competition gives you a gap, go for the pass.
Okey abi, tamam. Güney Asya'dayız galiba. Güney parkuru diyor. Şimdi arabada bir ayarlama yapabiliyor muyum? Ona bakacağım. Abi şu yüzdeyi bakayım şuraya. Aynen. %49 yapınca daha iyi bir değer elde ediyoruz diye görüyorum. 31,5, 7, 79,5. 48 yaparsak daha da azalıyor. Aslında azalması daha iyi bizim için. %48'de daha iyi. Yani daha kısa mesafede durabiliyoruz. Değil mi mantık olarak? Yani 5 metre, fren bastığımızda 5 metre sonra mı durmamız daha iyi? 4 metre sonra mı? Yani bu değer azaldıkça daha iyi durabiliyoruz demek oluyor. Basınç farkı ne kazandırıyor bize? %100'de şu anda. Artırırsak ne oluyor mesela?
artıyor. Şöyle bir ayar yapalım. İnce ayar. Abi basınçta da %91 en optimum basınç seviyesi olarak çıkıyor denemelerim sonucunda. Okey. Burada herhangi bir değişiklik var mı acaba? Onu görmedim ama bir değişiklik olsa büyük ihtimalle zaten yazardı. Tamamdır. Başka bir değişiklik yapamıyorum zaten. Şey yapabiliyorum. Lastik basıncını değiştirebiliyorum. Onu da bir deneyeyim. Bu bayağı etkiledi ya. 97'den 0'a düşme mesafesini bayağı değiştirdi. Abi şuradaki ayar da yani aslında barı tam değerlerde değiştirmiyorum. Hafif böyle bir değişiklik yapıyorum. Bar değişmese de şu anda optimum seviyeyi burada da buldum. Arkada optimum seviyeye gelecek mi bakalım. Bence arka şu an iyi. Bu haliyle iyi. Çünkü herhangi bir değişiklik yaptığımda hemen değerler artıyor ya da azalıyor. Tamamdır. Hazırız abi. Uygula. Tamamdır. Şimdi yarışa. Aslında antrenman. Bu antrenman değil mi? Doğru. Okey. Bu şekilde bir antrenmana gidelim bakalım. Şu an iyi gibi yol tutuşumuz. Hızlanmamız da iyi gibi. Oğlum niye dönemedik lan? Bu kadar sert virajları var ha. Şuna bak. Viraj üstüne viraj bir de. Bayağı zor bir parkur. Başa mı döndük lan? Kısa bir parkur mu bu? Aa, bayağı kısa bir parkur. Hemen bitiyor. Bonus görevi yaptık.
Öndekinin spoiler'a bak. Geçer miyim acaba? Toyota kullanıyor. Vay. İşte bu. Yeşilledik. 8. seviyeye çıktı aracımız. Acaba bu mesela biraz önce ayarladığım fren basınç seviyeleri direksiyon seti aldığımda herhangi bir etkisini fark edecek miyim? Onu da merak ediyorum. Çünkü pedallı oynayacağım. Yani pedalları da olacak. Hani gaz hissiyatı, fren hissiyatı, onları hissedebilecek miyim? Ha, tur bitmiş. 3 tur bitmiş, tamamdır. Evet abi, yaptığımız ayarlar bence gayet iyi. Yarışa katılabiliriz bu ayarlarla. Yarışa git diyorum. 3. sıradan başlıyorum yine. Evet abi, önümüzde yine bir M2 var. Hatta iki tane. Bir tane de değil. Bunlar başımın belası benim ya. Charm Sauce bak yine birinci sırada. Evet, aynı adamlarla giriyoruz yarışa. Devam.
Geç başladık biraz ya. Kötü başladık. Çok kötü başladım, çok. Yol çizgisini de göremedim. Yolu göremedim. Neyse 4. sıradayız. Çok da kötü değiliz. Yani sadece bir sıra geriye geldik. Ve lan niye 5'e çıktık abi viteste? Çok iyi. Bunu güzel geçtik. Tamam, ikinci sıraya geldik. Çok iyiyiz abi. Lan 2'ye düşürsene. 3'teymişiz ya. Neyse, daha önümüzde epey tur var. Birinci oluruz gibi geliyor bana. Aracımız 9. seviye oldu. Fren bayağı iyi ya bu arada. Çok iyi denge sağlıyor fren. Basınç seviyeleri vesaire.
Daha erken gaza basabilmemi sağlıyor. Böylece daha hızlı hızlanıyorum. Yani daha çabuk hızlanıyorum.
3 to go.
6. vitesi gördük. Hadi be oğlum, geçersin. Önümüzdeki de M2 yani, boş değil. Çok yaklaştık. Geçtik be burada. Çok iyi döndük. Aramdaki farkı açmam lazım ikinciyle.
Final lap. You got this.
Bir önceki turdan daha kötü bir tur geçirmişim ama birinci oldum. Nasıl oluyor? Aha, tur bindireceğim lan. Vallahi bu sefer gerçekten tur bindiriyorum ha. Aha, birine tur bindirdim. Birine daha bindiriyorum.
İki tane araca tur bindirdim. Hadi buna da bindir. Yok, binmedi. <laughs> Oğlum en iyi turum 1 dakika 1 saniye lan. İkinci sıradaki de bayağı 1 saniyeyle en iyi tur süresini kat etmiş, yani kaydetmiş daha doğrusu. Toplam sürem 6 dakika 22 saniye. İkinci ile aramda 12 saniye var. Çok iyi. Sonuncuyla aramda ne kadar var abi? Sonuncu 7.47 ile bitirmiş. 1 dakikadan fazla. 1 dakika 25 saniye daha hızlı bitirmişim ondan. Vay be. Devam. Toplamda 84 puana ulaştım. Sanki biraz daha zorluk eklemem gerekiyor gibi hissediyorum. İşte bu, işte bu. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olup 500 abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.